Mesnevi Nuriye'de habbeden inşallah onları okuyup istifade etmeye çalışalım. İ'lem eyyühe'l-aziz. Bil ey aziz. Masiyetin mahiyetinde, yani masiyet günahın mahiyetinde bilhassa devam ederse ne vardır? Günahı işliyorsun. Bir daha işliyorsun, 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 işliyorsun. Artık günah sende neredeyse meleke haline geldi. Müptela oldun. Ne vardır içinde o günahın? Üstadımız diyor ki küfür tohumu vardır. Kardeşler, her günahın içinde üstadımız diyor küfre giden bir yol vardır. O günahlar tohum gibidir. Bak içinde vardır. Tohum çıkar mı? Çekirdek yarılır mı? İçinden çıkar mı? Bu potansiyel var, bu kabiliyet var. Uygun zamanı, zemini bulduğunda o işlediğin günah velev ki küçük dahi olsa bir bakmışsın ki küfre girmişsin, kafir olmuşsun. Her günahın içinde küfre giden bir yol vardır. Üstad diyor ki bilhassa devam ederse, günahı işliyorsun, melekler bekliyor. Altı saat tövbe eder kulum. Yok. Devam. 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 Efendimiz diyor aleyhissalatü vesselam kalbe siyah noktalar vurulur. Vurulur, vurulur, vurulur. Kalp artık kapkara olur. Artık marifetin nuru, imanın nuru gözükmez orada. Allah Allah. Ve o tohum çatlamaya başlar kardeşler. Bakın çatlayınca içinden ne çıkacak? Çünkü diyor üstadımız o masiyete devam eden dört tane şey sayacak. Bu dört madde birbirini tetikleyen maddeler. Yani bu dersi şöyle dinleyelim kardeşlerim. Biz günah asrında yaşıyoruz. Ben demiyorum ki hepimiz böyle takva sahibi, günahsız kullarız. Yok, hepimiz günah işleriz. Mesele günah işlemek değil. İşlediğin zaman hatanı anlayıp hemen kalkmak, tövbe etmek. Yerlerde o günah çamurunun içerisinde sürünüp de o günahın çamurunu misk-i amber diye eline yüzüne sürüp hiçbir şey olmamış gibi devam etmek değil. Kalkacağız. Yüz kere de bozsak kalkacağız. Ama üstadımız şunu diyor. O, hani dersi şöyle dinleyin. Hocam o günah işlesem tamam tövbe etsem ama o günah işte işlendi mi bir kere duruyor mu Sadık? Durmuyor. Adam ne yapıyor? İkinci defa işlemek istiyor. Üç iş, dört, beş devam etmeye başlıyor. Devam etmeye başladığında tehlikeler de başlıyor. Bir, o masiyete devam ede ede ilk önce ne olur? Üstadımız diyor ki ülfet peyda edersin. Ülfet peyda edersin. Yani ülfet alışırsın.
Alışmaktan, ülfetten asıl maksat şu, alışmak da değil. Senin için normal, sıradan gelir artık. Bir Allah dostu bir gün talebeleriyle böyle bir yerden geçerken çamurlu bir yerin önüne geliyor. Paçalarını sıyırıyor Recai abi. Bembeyaz elbiseleri giymiş böyle, hani çamur olmasın diye. Bir adım atıyor, bir iki adım daha atıyor ama çamur bir sıçrıyor, iki sıçrıyor. Artık bakıyor üst baş batmaya başlamış. Takar mısın? Elbiseleri bırakıyor kardeşlerim. Böyle tuttuğu yak elbiselerini. Bir yandan da hüngür hüngür ağlamaya başlıyor. Üst baş çamur öbür taraftan çıkıyor. Talebeler diyor ki efendim ne oldu? Diyor ki evladım insan böyledir. O günahın çamuru onun paçasına bir tutmaya görsün, bir yapışmaya görsün. Peşine ikincisi yapışır. Üç dört derken artık insan ne yapar? Boş verir kardeşler. O günahın içinde yuvarlanmaya başlar. Takmazsın. Ülfet peyda eder çünkü. Kalp kararmaya başlar. İlk işlerken belki korkarsın ama iki üçte baktın bir şey olmuyor. Artık senin için sıradan gelir yani. Kalpteki o titremeler alınmıştır yani. Sonra ne olur? İlk önce ülfet peyda oldu. İki, sonra ona aşık ve müptela olur. Aşık olursun. Müptela olursun. Artık yani te, onsuz yapamazsın.
Onsuz yapamaz.
Onu terk edemezsin. Allah Allah. Ya bir günahtı ya. Ahmet abi. İşleyecektim, <laughs> gidecektim yani. Veya tövbe edecektim. Böyle düşünüyordum. Bir tadına bir vardın. İki üç derken ülfet peyda etti. Sonra aşık oldun, müptela olmaya başlarsın. Sonra ne olur? İnsan müptela olduktan sonra üstadımız diyor ki üç, terkine imkan bulamayacak dereceye gelirsin. Yani artık terk et deseler o günahı, günah olduğunu biliyorsun ha. Terk et, edemezsin. Bağımlılar vardır ya hani. O esrar, eroin, eroin bağımlıları. Adam bırakamıyor ya. Ne yaparsa yapsın değil mi? Çok uğraşıyor, çok emekler veriliyor ancak kurtarılabiliyor. Ama artık o adamı tek başına bıraksan kurtulabilir mi? Terk edemez kardeşlerim. Terkine imkan bulamayacak bir hale gelir. Şeytan insanı, şeytan kardeşler acayip bir varlık ha. Hafife alınacak bir düşman değil. Vallahi herkesi herkesten daha iyi biliyor. Her damara göre şerbet var onda.
Seni senden iyi tanıyor Şahin. Beni benden iyi tanıyor. Benim zaaflarımı biliyor, bana oradan geliyor. Senin zaaflarını biliyor, sana da oradan geliyor. Ama sana direkt kafir ol demiyor. Seni öyle bir yola koyuyor ki kademe kademe, basamak basamak, ilmik ilmik işliyor o küfrün yollarını sana. Sen oraya nasıl geldiğini anlayamıyorsun bile. Sonra, sonra bakın şimdi kardeşler, o çekirdek çatlamaya başlıyor. Terkine imkan bulamayacak dereceye geldiğin. Dört. Sonra insan hani o günahı terk edemiyorsun. Ama o günahla tehdit ediliyorsun. Cehennemle tehdit ediliyorsun. Azapla tehdit ediliyorsun. İnsan ne arzu eder?
Keşke ahiret olmasa.
Sonra o masiyetin, o günahın ikaba mucip olmadığını temenniye başlar. İçten içe bak şu anda temenni safhası. Günahı işliyorsun, terk edemiyorsun ya. Tehdit var bu taraftan, her taraftan. Kendini kandırmaya başlıyorsun. Diyorsun ki yok ya Cenab-ı Hak bundan dolayı azap etmez. Veya bu haram değil. Ben böyle adamları da görüyorum. Haram değil. Faize bile helal diyen adamlar gördüm ben ya. Apaçık faize. Apaçık zinaya helal diyen adamlar var piyasada ilahiyatçı etiketiyle. Alan memnun, veren memnun. Size ne oluyor diyor ya. Böyle şerefsiz kansızlar var piyasada kardeşler. Şeytanın uşaklığını yapıyor bunlar. Yani şeytan insi bir surete girse, içini dışına çevirse, aa bu adam işte. Her şey caizdir diyor ya.
Namaz,
Homoseksüellik caizdir. Bunları söylüyor adam ya. Böyle böyle hayvan hayvan filan de, demeyelim bunlara.
namaz farz değil.
Hak, iltifat olur.
Farz değil diyemiyorum hocam.
Ha. Kardeşlerim bakın ortalıkta da bunları tohum yeşerecek ama yalnız değilsin Recai abi. Tohum yeşersin diye su sepen bahçıvanlar var. Şeytanın bahçesinde çalışan. Geliyorlar. Onu bir dinliyorsun. Çok hoşuna gidiyor.
Tarla da var.
Ha, zeminde mümbit. Yaşar Nuri denen alçak. Niye bu memlekette bu kadar prim yaptı? Çünkü insanların hevasına göre bir din anlattı. Günahın olmadı, o, o yalan, bu yalan, o, o. Değil mi? Her şeyi yap, her şey caiz. Böyle bir din koydu ortalarına, önlerine. Kimin hoşuna gitti ilk önce? O zengin sosyete kısmı ne beğendi değil mi? Hocamız, hocamız diye baş üstünde taşımaya başladılar. Çünkü onlara hitap ediyordu. Onların içerisindeki tohumlar çatlayacak ya, bu su döküyordu. Allah Kardeşlerim, temenni eder. Bu hal böyle devam ettikçe küfür tohumu yeşillenmeye başlar. Böyle yeşillenmeye başlar. En nihayet gerek ikabı ve gerek darul ikabı inkara sebep olur. Kardeşlerim artık öyle bir hale gelir ki hem o azabı, yani o azapla maksat ahireti, cehennemi, o azabı haber veren Kur'an'ı, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı inkar eder. Niye inkar ediyor? Rahatlayacak. Rahatlayabiliyor mu peki? Ya o adi üç kuruşluk pis lezzeti için ne yapıyor? Üstadımız diyor, sineğin ısırmasından kaçar, ejderhanın ağzına düşer. Şeytan onu alır, tak oraya koruyor. Ondan sonra o günah tohumundan ne çıktı? Küfür ağacı çıkar kardeşlerim. O ağaç da durmaz sonra. Ağaç durur mu Abdullah abi? Meyve vermeye başlar. Sen Müslümansın, sen de değil mi? Güzel vasıflar gözüküyor. Namaz meyvesi, merhamet meyvesi, zekat meyvesi, oruç meyvesi, hac meyvesi, sıla-i rahim meyvesi. Bütün bu meyveler gözükürken küfür ağacında isyanlar, günahlar, zulümler, yalanlar, hıyanetler. Allah Allah. Her şey oradan çıkmaya başlar kardeşler. Ve keza diyor üstadımız, masiyete terettüp eden hacaletten dolayı o masiyetin masiyet olmadığını iddia etmekle o masiyete muttali olan melekleri bile inkar ederler. Allah Allah, iş nereye geldi ya? O günahı işlemekten dolayı bir hacalet var mı? Utanacağı bir günahı böyle gizli gizli işleyen bir adam o günahın belli olmasından bir utanç duyar mı? Bir hacalet duyar mı? Duyar. Ben bazen görüyorum adam bir şey çalıyor, bir bakıyor orada kamera var. Yere atıyor, sonra hiçbir şey olmamış gibi oraya koyuyor, yürüyüp gidiyor. Niye? Gören bir göz onu rahatsız etti bak. Melekler her an onun yanında yazıyorlar mı? Her haline muttaliler. Onların varlığı da ona ağır geliyor. Günahı işlerken istiyor ki beni kimse görmesin. Ama bakıyor sağda melek, solda melek. Onları bile inkar eder. Melek falan yok der. Görmüyorsun, görmediğine niye iman ediyorsun der. Aklıma şu geliyor. Hani bir küçücük bir kibrit bir ormanı yakar mı? Vallahi yakıyor. Ateş öyle bir şey kardeşler. Ufacık ama ormanı alıyor içine. Yiyor, yiyor, bitiriyor böyle. Ufacıktı ya. Günahlar da böyle kardeşlerim.
Hemen ne yapmak lazım? Tövbeyle söndürmek lazım. Tövbeyle söndürmek lazım. Hatta şiddeti hacaletten, yani o günahın şiddetinden dolayı, hacaletin şiddetinden dolayı, utancın şiddetinden dolayı yevmi hesabın gelmeyeceğini temenni eder. Hesap günü gelmeyecekler ya. Çünkü ahiret, değil mi? Nasıl bir azap var onlara? Allah Allah. Utanç diyor, utanç. Efendimiz diyor ki aleyhissalatü vesselam, o gün diyor kulun utanması hesap meydanında. Dikkatle dinleyin. Öyle bir dereceye bali olur, ulaşır ki. Kul temenni eder ki Allah beni cehenneme atsın. Hesaba çekmesin, cehenneme atsın. Razıyım der. Ya bu nasıl bir haldir kardeşler ya? Yani hesap mı daha çok yakıyor? Cehennem mi daha çok yakıyor? Diyor ki hesap daha çok yakıyor. Yevme tüble sarair. O gün bütün sırlar ortaya dökülür. Hadi bakayım. Utancın, pişmanlığın bini bin para. Şimdi bu hadisleri, bu sözleri, cehennemin tehditlerini duyan bir adam ne yapacak? İçten içe onun da olmamasını temenni ediyor. Şayet yevme hesabı nefyeden, yani hesap gününün olmadığına dair edna bir vehmi bulursa, yani küçücük bir vehim bulursa, o vehmi kocaman bir burhan addeder. Kocaman bir delil sanar. En nihayet nedamet edip terk etmeyenlerin kalbi küsufa tutulur, mahvolur gider. El iyazu billah, Allah'a sığınırız diyor. Allah'a sığınırız kardeşlerim. Bakın içten içe neyi arzu ediyor? O günahın günah olmamasını. Sonra o melekler, Allah'ın varlığı, ahiret, cehennemin varlığı onun ruhunu sıkmaya başlıyor. Onları, o tehditleri hani olmamasını istiyor ya. İnsanda bu var kardeşler, olmamasını istiyor. Ya okulda hatırlayın kardeşler, sınıf, okula geç kaldın mı? Ne kadar geç kalırsan kal. Öğretmenden önce sınıfa girdiysen rahatlamıyor muydun? Giderken demiyor muyduk? İnşallah öğretmen hasta olur bugün gelmez diye. Bak öğretmenin varlığı ağır geliyor sana. Ne istiyorsun? Bak insanın fıtratında var bu. Biraz önce sonra utanacaksın, sıkılacaksın ya. Sana o utancı, sıkıntıyı yaşatanın olmamasını içten içe arzu ediyorsun. O adam da bunu hissediyor. Sonra onun olmadığına, ahiretin, azabın olmadığına dair küçücük bir vehim bulsa kocaman bir burhan gibi yapışır. Buldum buldum der yani. Ondan sonra Kardeşlerim, o günah tohumundan kocaman bir küfür ağacının çıkmasına vesile olur. Çok enteresan oldu ders. Ben şu hadisi okuyacaktım ama hadisin sırası şimdiymiş. Bakın şimdi hadise. Böyle bir hadis de duyamazsınız ha. Öyle bir zattan zikrediliyor ki An Ebu Bekir radıyallahu anh. Ebu Bekir Sıddık. Çok az hadis nakletmiştir kardeşler. Anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet ediyor. Kâle. Efendimiz dedi ki aleyhisselam, Aleykum bi la ilahe illallahu vel istiğfar. La ilahe illallah ve istiğfar kelimesine sarılın. Fe ekseru minhuma, ve ona çokça devam edin. La ilahe illallah efdalu zikri, zikrin en faziletlisidir kardeşler. Ve istiğfar. Efendimiz aleyhissalatu vesselam, ben diyor günde en az değil mi? yetmiş defa, bazen de yüz defa tövbe ederim diyor. Kardeşlerim, ismet var ha, günah yok. Ama tövbe ederim ben Rabbime. Şimdi bizim nasıl sarılmamız lazım Cesur? Ya bizim bununla yatıp kalkmamız lazım kardeşler. Bak tövbe etmediğimizden dolaşıyor başımızda belalar. Her derste anlatıyoruz. Günahlara tövbe etmediğimiz için umumiyet kesbediyor, umumi azaplar iniyor başımıza. Fe inne iblise, muhakkak ki iblis, gâle dedi ki, ehlektün nâse, insanları helak ettim. Neyle? Biz zunubi, günahlarla helak ettim insanları. Ediyor mu kardeşler? O günahı önümüze atıyor mu? O günahlara tövbe etmediğin zaman değil mi? Perişan oluyoruz. Bazen o günahlara devam ediyoruz. Ülfet peyda oluyor, aşık oluyoruz, müptela oluyoruz, terk edemiyoruz. Sonra o günah tohumundan küfür böyle ağacı çıkmaya başlıyor. O günahtan dolayı işittiğin azaplar, sıkıntılar, utanç sana Allah'ı, ahireti, melekleri, kitabı, peygamberi inkar etmeye kadar götürüyor. Günahı terk etmeyeyim yeter ki diyorsun o aldığın lezzetten dolayı. Ama bunlar bunlar olmazsa değil mi? Burada rahat bir hayat yaşayacağını zannediyorsun. İblis diyor ki ehlektün nâse bizzunûb. Ben insanları günahlarla helak ettim. Ve ehlekuni. Onlar da beni helak ettiler. <laughs> Allah Allah. Neyle? Bila ilahe illallahu vel istiğfar. O kelime-i tevhid-i mübareke ve o tövbe-i istiğfar kelimeleriyle onlar da beni helak etti. Hadis bitmedi. Bir, bir cümle daha kaldı. Burada dersin burasında zikretmemizin hikmeti anlaşıldı değil mi? Bu kadar günahın arkasında bir tövbe var. Şeytanı helak etmek. Çünkü o bizi helak ediyor kardeşler.
فَلَمَّا رَأَيْتُ ذَٰلِكَ. Ben bunu görünce diyor iblis. Durur mu? Sen ona vurdun, o sana vurdu. Durur mu kardeşler? Teslim silah eder mi ya? Ben de iman edeyim. Seninle böyle gül gibi yaşayalım, bir hayatımız olsun der mi? فَلَمَّا رَأَيْتُ ذَٰلِكَ. Ne yapar? اَهْلَكْتُهُمْ بِالْاَهْوَا. Onları hevalarıyla helak ettim. Nefsinin arzularıyla, şeytanın, tamam şeytan dışarıda, içeride işbirlikçiler var kardeşler. Dışarıdakini la ilahe illallah dedin, tövbe istiğfar ettin ama içeride bir hain var. Devamlı dışarıya haber uçuruyor. Dersini ondan alıyor. Şeytan o kapıdan tekrar girer, nefsin arzu ve hevalarıyla seni kandırmaya başlar. Ben de onları nefsinin, nefsinin arzularıyla helak ettim. Uzun emellerle, lezzetlerle, zevklerle, şehvetlerle onları avlarım. Ve hum yahsabûne ennehum muhtedun. Onlar da kendilerini hidayette sanırlar. Allahu Ekber ya. Sorsan adam doğru yoldayım der. Halbuki şeytanın bineği olmuş. Şeytan üstüne binmiş tepiniyor. Farkında değil. Nefsi üstüne binmiş tepiniyor, farkında değil. Efendimiz ne diyor kardeşlerim? Bakın. İblisin sözünü bize naklediyor. O zaman bu dersten çıkışta biz bu dersin meyvesi bu olsun. Kendimize bir virt yapalım. Ben her gün yüzden başlaya sonra beş yüz yap. Ya bir kenara çekileyim. La ilahe illallah. Bir gün de onunla ilgili bir ders yapalım. Çok mübarek bir kelime. Acayip manalar var içinde. La ilahe illallah. Hiç günah işlemiyoruz mu kardeşler ya? Estağfirullah, estağfirullah el-azim ve etûbü ileyk. Allahümme afir verham ve enterhamur rahimin. Rabbana zalamna enfusana ve in lem tagfir lana ve terhamna lanakunanna minel hasirin. Öyle peygamber tövbeleri var, öyle güzel istiğfarlar var. Bunlar dilimizde sakız olmalı kardeşler. Vakit alan bir şey mi? Recep yok. Yolda yürürken ya aval aval bakıyorum. Ya Müslüman uyanık olacak. Bir taşla kuş katliamı yapman lazım. Hem yürüyorsun, ayaklar yürürken dil başlasın zikre.
Hem de üç aylardayız.
Ya üç aylarda, hem üç aylardayız ya, ömre yaymak lazım bunu. Ömrün her tarafında. Kardeşler, zikir, zikir, zikir. Bak zikir olmadan kalp parlamaz. Zikir olmadan kalbin önündeki perdeler açılmaz. Tövbe olmadan perdeler kapalıdır. Anlatırsın anlatırsın duymaz Ahmet abi adam. Tövbeyle sileceğiz, temizleyeceğiz. Kardeşler kalbi parlatırsınız. Kalp parlamaya başlayınca ne oluyor biliyor musunuz? Üf, bir lezzet almaya başlarsın ki. Ne baklavada var, ne pirzolada var lezzet.
Ve le zikrullahi ekber. Allah'ın zikri çok büyüktür kardeşler. O hep, hepsi temizlenir.
Siyah noktalar var tek tek.
Kalp böyle parlamaya başlar. Hani sahabeden bazı cehennemi anlatıyor, ağlamaya başlıyorlar. Biz cehennemi anlatıyoruz hiç. Dersten sonra hiçbir şey olmamış gibi. Kahkaha atabiliyoruz değil mi Cesur? Yani? Gülüyoruz ya, oynuyoruz yani. Böyle bir halimiz var. Ama onlar öyle değil kardeşler. Onların o meclislerinde böyle o ayetler okunduğunda dayanamayıp ruhunu teslim edenler var. Yani. Allah bizim kalplerimize niye girmiyor yani? لَوْ اَنْزَلْنَا هَذَا الْقُرْآنَ عَلَى جَبَلٍ. Eğer ki biz bu Kur'an'ı dağlara indirseydik diyor Allah. لَرَأَيْتَهُ خَاشِعًا مُتَصَدِّعًا مِنْ خَشْيَةِ اللّٰهِ. Allah'ın korkusundan o dağların paramparça olduğunu görürdü. Kardeşler kalpler kasvette, kasavette dağları taşları geçmiş yani. İşin boyutunu siz anlayın diyor. Ayeti zikrediyorum. Silmek istiyor muyuz? Tesir etsin istiyor muyuz? İstifade edelim istiyor muyuz? Hocam dinliyorum dinliyorum istifade edemiyorum. Dilinde zikir yoktur. Dilinde tövbe yoktur. Çok sebepler bak. Allah Resulü'nün bu hadisini alalım kardeşler. İnşallah amel edelim. Değil mi? O kadar çıktık geldik. Giderken değil mi Enes bir başlangıç yapalım Enes. Her adımda la ilahe illallah. Böyle yürüyerek gidelim ya ne güzel. O hal üzere ölsen ne güzel bir şey yani. Tövbe, çok tövbe. Cenab-ı Hak çok zikreden, çok istiğfar eden kullarından eylesin bizleri.